Günaydın, Haber Global'e hoş geldiniz. Elbette sel bölgesinden gelen son haberlerle başlayacağız. 3 saat boyunca, yaklaşık 2,5 saat boyunca canlı yayınlarımız da olacak bölgeden ve hemen aslında o canlı yayınla başlayacağız. Son durumu size kısaca şöyle bir özetleyeyim. Ekranlarınızda da görüyorsunuz, AFAD'dan gelen yeni bir açıklama var. Kastamonu'da 25, Sinop'ta da 2 kişi maalesef ki hayatını kaybetti. Bartın'da bir kişinin arandığı bilgisi paylaşıldı. Son açıklama bu yönde. Peki sel bölgesinde, aslında afet bölgesinde son durum nedir? Şimdi hemen bölgeye gideceğiz. Arkadaşım Ozan Ulaş Caymaz o noktada hazır bizi bekliyor. Ozan, sen selden en fazla etkilenen Bozkurt'tasın, Kastamonu'da. O arkandaki binaları zaten biz çok konuştuk. Sel mi oldu, deprem mi oldu, ne oldu diye. Dolayısıyla oradaki son durumu çok merak ediyoruz. Hem şu andaki durumu hem de gittiğin andan itibaren gözlemlerini bizimle paylaşır mısın?
Buket Güler, sel yıkıcı etkilerini bu kez Batı Karadeniz'de gösterdi. Kastamonu, Sinop ve Bartın'da olan etkili sağanak yağışın ardından dereler taştı ve günlerdir takip ettiğimiz o görüntülerde belki de en çok etkilenen noktalardan biri Bozkurt ilçesi oldu. Kameraman arkadaşım Yıldıray Çınar'la o noktadayız ve hemen arkamda görmüş olduğunuz bu yapılar selin etkisiyle birlikte derenin taşmasıyla yıkılan binalardı. 4-5 katlı yapılar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Dere tarafında olan kısımları tamamen çökmüş durumda ve ilk andan itibaren bugün 3. günündeyiz. AFAD ekipleri işte bu yapılarda, bu binalarda enkaz altında kalan kimse var mı diye arama çalışmalarını sürdürüyor. Ve bu bölgede gece saatlerinde yine havadan ve kara ekiplerinin yoğun yağışın etkisiyle ara verdikleri çalışmalar sabah saatlerinde yeniden başlamış durumda ve belki de en çarpıcı, en yürekleri yaralayan nokta kameraman arkadaşım Yıldıray Çınar ekranlarınıza yansıtıyor. İşte yıkılan binalar aslında şu an için bir enkaz olarak gözüküyor ancak bu yapılarda kaybolan yakınlarını, aile fertlerini bekleyen vatandaşlar da bakın enkazın hemen karşısında, yanlarında Kızılay ekipleri var. Aile Bakanlığı'nın sosyal destek ekipleri var ve sağlık ekipleri onlarla birlikte bekliyor. AFAD'ın çalışmalarını, enkaz kaldırma, arama çalışmalarını en yakından tabii.
Ozan, bu noktada bir araya girebilir miyim? Sesim geliyor galiba. Şimdi sen söyledin ya, burada enkaz altında olan yakınlarını bekleyen vatandaşlar var diye. Biz merak ediyoruz, kaç kişiden bu enkaz altında kaldığından şüpheleniliyor bir sayı ya da bir bilgi, resmi bilgi ya da senin o ailelerle konuştuktan sonra ulaştığın bir bilgi kırıntısı diyelim, var mı?
Buket Güler, şu an için bu noktada enkaz karşısında bekleyen 4 aile olduğunu biliyoruz. 4 ailenin ikisi kaybolan çocuklarını bekliyor. İkisi ise yine yaşları daha büyük olan aile fertlerini bekliyor. Ancak yalnızca bu enkazdan bahsediyoruz. Öte yandan yine Bozkurt ilçe merkezinde oluşturulan AFAD Koordinasyon Merkezi'nde yine bu bölgede kaybolan yakınlarını arayan kişiler için, aileler için bir nokta oluşturuldu. Orada bir liste hazırlanıyor ancak listede kaç kişi olduğu elbette ki henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak bu bölgede bu enkaz kaldırma arama çalışmalarında 4 ailenin beklediğini biliyoruz ve ailelerin bekleyişi de aslında dün akşamdan bu yana sürüyor. Arama tarama çalışmaları sabah saatlerinde başladı ve aileler de bu noktadaki yerini aldı. Tabii burası simge olmuş bir nokta selde. En çok bu nokta yansımıştı ancak aslında ilçenin birçok noktası bu halde yıkılmasa dahi birçok yapı kullanılamaz hale geldi. Bakın Yıldıray Çınar ekranlarınıza yansıtsın. Selin üst kesimlerden, yüksek kesimlerden başlayarak bu noktaya kadar ulaştığını biliyoruz ve geldiği, ulaştığı her noktada neredeyse yıkıma neden oldu. Bozkurt ilçesinin neredeyse tamamında yapılar kullanılamaz hale geldi. Çünkü sel, biriken sular, taşan dere yaklaşık yer yer 6-7 metreye kadar yükselmiş durumda ve o debideki su bu yükseklikte, bu kuvvetteki suyun da yıkıcı etkilerini bakın görebiliyorsunuz. Neredeyse ilçenin tamamında balçık, araç parçaları, kütükler, moloz parçalarıyla dolmuş durumda ve bu balçıklar da yer yer 3 metreye, 4 metreye kadar çıkabiliyor. Tabii yapıların neredeyse tamamı kullanılamaz hale geldi ancak o an sel sırasında o yapılarda bulunan kişiler de yine tahliye çalışmalarıyla gerek havadan gerek de botlarca tahliye süreçleri yapıldı ve dün itibariyle büyük ölçüde köylerde noktalarda hala devam eden bazı yerler var ancak Bozkurt ilçe merkezinde tahliyeler tamamlanmış durumda. Dün bu bölgede dün gece saatlerine kadar vidanjörler burada çalışmalarını tamamladı. Yurdun dört bir tarafından ekipler sevk edildi. Vidanjörlerle işte o biriken sular öncelikle tahliye edildi ve önemli nokta bugün sabah itibariyle kritik gün, belki de bugün bu sabah itibariyle başladı. Ekipler artık bugün su çekme ve çamurların temizlenmesinin tamamlanmasıyla birlikte tüm ilçe genelinde eş zamanlı olarak Polisler, JAK timleri, yine polis arama kurtarma, jandarma arama kurtarma, AFAD ekipleri başta olmak üzere tüm ekipler eş zamanlı olarak şimdi ekranlarınıza yansıdı. Polis dalgıç ekipleri bir noktaya doğru ilerledi. Tüm ekipler bu sabah saatleriyle birlikte arama çalışmalarına tüm ilçede başladı. Tek tek bütün hanelere girilecek, tüm biriken sulara girilecek ve mahsur kalan kimse var mı ya da hayatını kaybeden kimse var mı sorusuna da yanıt aranacak. Bakın şu an bulunduğumuz nokta Buket Güler aslında Bozkurt ilçesinin tam olarak merkezi. Kaymakamlık binası, belediye binası, Bozkurt Çarşısı, her şeyin bütün merkezi noktaların bulunduğu nokta burası. Ancak şu an tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda. Bakın çalışmaların sabah saatlerinde başladığını ifade etmiştik. Merkezde de şu an görebildiğim polis arama kurtarma ekipleri. Hemen ileride de JAK timlerini görüyorum. Jandarma arama kurtarma ve AFAD ekipleri. Karış karış bütün bölge aranacak. Bu bölgede kurtarılmayı bekleyen kimse var mı sorusuna yanıt aranacak. 10 bin hanelik bir ilçe burası, bulunduğumuz bölge ve bu bölgeden yaklaşık 2000 kişi tahliye edildi. Helikopterlerle, botların ulaşamadığı noktalarda helikopterlerle, botlarla yine arama kurtarma ekiplerinin çabalarıyla bugün 3. güne kadar gelindi ve sabah saatlerinde AFAD'dan üzen de bir haber geldi. Hayatını kaybedenlerin sayısı yalnızca Bozkurt'ta bu bölgede 25'e ulaştı. Sinop'ta 2 kişinin yaşamını kaybettiği açıklandı. Yine Bartın ilçesinde de bir kişi kayıp. Kaybolan kişi için de tüm ekipler seferber edilmiş durumda. Bölgenin tamamında eş zamanlı çalışma başlatıldı. Şu anda üstümüzden de yaklaşık 6-7 tane helikopter geçiyor. Bu helikopterler de yine arama kurtarma ekiplerinin gökyüzündeki aslında gözü. Yerdeyken tabii yakın mesafede görünemeyen noktalar olabiliyor. Onların da yine gökyüzünden polis ekiplerine, jandarma ekiplerine destek olması açısından aşağıdaki ekiplere, yer ekiplerinin koordinasyonunu sağlıyor. Ancak kolay değil, çalışmalar oldukça zor. Bakın polis ekiplerini görüyorsunuz, oldukça yürümekte dahi zorlanılacak yollarda. Aslında tabii burası sel felaketinden önce bir caddeydi. Şu an bulunduğumuz yer bu polis ekiplerinin arama yaptığı nokta Dumlupınar Caddesi'ydi. Ancak şu an tamamen bir caddeden, bir ilçe merkezinden ya da o görünümden en azından çok daha uzak olduğunu ifade edebiliriz. Bakın burası Meydan Çarşısı, Bozkurt'un Meydan Çarşısı. Tabii Yalnızca artık tabelası var şu an. İçerisi tamamen balçıkla dolmuş durumda ve dev kütükler ağaçların kökünden söküldüğü ve bu noktada biriktiği gözükebiliyor. İlçenin tamamında aslında görüntü benzer. Son duruma da ilişkin notlarımızı paylaşalım dilerseniz. Sel felaketinin yaşanmasıyla birlikte bölgede hem altyapının zarar görmesi nedeniyle hem de çalışmaların daha kolaylık, daha güvenlikli ilerlemesi açısından bazı noktalarda bilinçli olarak elektrik, su ve doğalgaz tamamen kesilmiş durumda. Ekipler çünkü gördüğünüz gibi az önce de ekranlara yansıdı. Bazen balçık, bazen dize, bele kadar gelen, boyu geçen noktalarda arama tarama çalışmaları yapıyor. Dolayısıyla olacak bir elektrik kaçağı da ciddi bir felakete yol açabilir. O yüzden de bu bölgede elektrikler kesilmiş durumda. Kesilen elektrik ve suyun ardından da bu sabah itibariyle çalışmalar başlamış durumda. Bakın burada da aslında bir saat kadar önce saat 8 bülteninde bir yayın yapmıştık ve burada ayağımızdaki botun neredeyse tamamı sular altındaydı. Vidanjörlerle sunun yönünün değiştirilmesiyle birlikte burası da tamamen sudan arındırıldı. Ekiplerin rahatlıkla çalışma yapabilmesi için. Bulunduğumuz nokta Bozkurt Kaymakamlığı'nın önü, Dumlupınar Caddesi. Tabii bu bölgede yaşayan vatandaşlar elbette ki burayı yakından biliyordur. Oldukça yoğun kullanılan, vatandaşların sıkça uğradığı, alışveriş yapılacak noktaların bulunduğu bir yer. Aynı zamanda yine buradaki vatandaşların sel felaketi yaşandığı dakikalarda da bu bölgede olduğu bir nokta ki araç yoğunluğundan da keza görebiliyoruz. Bu bölgede polis ekipleri, jandarma ekipleri, AFAD ekipleri sabah saatleri itibariyle çalışmalarını başlatmış durumda. Ve gelişmeler de elbette ki önemli, her dakika önemli. Mahsur kalan bir kişinin olmaması, varsa bir an önce ulaşılması için çalışmalar sabah saatlerinde hızlandı. Şu an için enkaz kaldırma, bölge temizleme çalışmalarından önce buna ağırlık veriliyor. Bu bölgedeki vatandaşların mahsur kalan birisinin olup olmadığı sorusu elbette ki önemli. Bir yandan da yayınımızın başında o yıkılan evleri göstermiştik. Orada yine enkazda arama tarama çalışmaları yapıyor. Bir yandan da aileler kaybolan fertlerinin bulunması için bu bölgedeki bekleyişini sürdürüyor. Biz de an be an gelişmeleri takip ediyor ve aktarıyor olacağız diyelim.